Arkadaşlar bugün beraber hamburger kutu açılımı yapacağız. Az önce bir tanesi çıkardım. Şimdi bunun içinde bakalım ne var. Bir dakika. Açabilirsem. Heh. Evet. Soğan halkası. Kaçlı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yok sekizli pardon. Şimdi bir tane daha yemeğimiz var. Dur bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar iki elle yapmam lazım. Heh. Ha, bir tane de büyük bir kutumuz var. Büyük bir ihtimalle bunun içinde hamburger. Evet, hamburger var. Ben bunları kurup arkadaşlar geliyorum. Ve evet arkadaşlar geldim. Şunları şuradan bir çekeyim. Ee, gördüğünüz gibi hamburgerimiz, ketçapımız falan filan. Şimdi ben bunları yiyeceğim. A S M R çekemiyorum. Mikrofonum yok. Ee, bir dahaki videolarda görüşürüz. Editlerim gelecek. Ee, hadi görüşürüz. Bay bay.